Doluyu al, ben hiç karışmam. Atacağım mı doluyu?
O ne? Dolu mu çakmak dolu mu?
Doluyu atacak mısın? Hayır. Dolu çakmak bende.
Korkuyorum.
Şş. Atacak mısın şeyi? Doluyu. Ne oldu? Tırsın değil mi?
Korkuyorum ha. Atalım mı?
Yani hiç fark etmez.
Ya bir şey olabilir mi? En fazla pat diyecek.
Cam kırılmaz ama değil mi? İmkanı yok. Ha? At.
Tut. White at.
Ben karışmam. Mesuliyet sen de kırılırsa camdan.
Ne, biz bir şey yapmadık, bilmiyoruz ne oldu.
Yani anlaşılmayacak. Kutu gözükmeyecek mi?
Nerede kutu nerede? Diğer kutu.
<laughs> Bilmiyorum da. At. Oğlum her yere iner aşağı. At.
At.
At. Ben atacağım. Kabul edecek misin? Yok.
Ne? Tamam sen at, ikimiz üstüne.
Tabii ikimiz üstleneceğiz.
Tamam.
Ya çocuk korkup ölürse bir tane çocuk.
Bir şey olmaz, hadi hadi.
At sen.
Ya ben korkuyorum. Ya ben oraya yaklaşma korkuyorum.
Neden korkuyorsun? O hemen patlamıyor ki. Buradan fırlatacağım. Hadi.
İkisinin arasına atman lazım.
Oğlum üstten de atsan bir şey olmaz. Onu atarsan kazıkları fırlatır havaya.
Böyle atamaz.
Atsana. Şşt, ben karışmam oğlum, sen kayıt var elinde.
Tamam.
Hayır, atmıyorum. Sen atacaksın. Sen atacaksın. Ben çekeceğim seni. Hadi.
İkimiz yapıyoruz diyeceğim. İkimiz yapıyoruz, tamam mı? Hadi.
At.
Ya bu...
At. Ben çekiyorum. Neden korkuyorsun? Ha?
At içine at. İçine at. İçine at.
Oğlum çok patlarsa.
Ya bir şey olmaz hadi ya, at.
Emin misin?
Evet.
Cama gelirse var ya. Babaannem korkup ölürse. He?
Tamam.
Gel çeksin.
Korkuyorum. Çekmiyor bile korkuyorum.
Eyvah eyvah. Patlayacak ha. Cam kırılırsa. Patlamadı.
Patladı, Allah kahretmesin.
Patlamadı.
Yarram patlamadı.
Patlamadı. Eyvah eyvah. Sesi duydum. <laughs> Yanıyor her yer. Masalar yanıyor. Su getir, su getir.
Bir şey olmadı. Dur ben temizlerim.
Çek, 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 çek.
Büyük gibi patladı değil mi ama? Adam tarihe geçer ya. Allah belanı vermesin. Nasıl patladı duydun mu?
Her yere bak lan. Ananı sikeyim, orman yangını çıkıyor.
Karşıdan köpekler avlıyor. Eyvah. Oh, şey yanıyor.
Ananı sikeyim.
Oğlum nerelere geldi lan? Ev yanacak. Harbi çok ev sallandı, duydun mu? Alo. Ev sallandı. Harbi duydun mu ev sallandı?
Bomba patladı sanki.
Ev sallanmadım delikanlı gibi. <laughs> Bir ilke var ya dünya üzerinde yoktur. Trabzon'da böyle bir şey yapan yoktur.
Oğlum bunu tam arasına sokacaktık.